Kardeşim selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Ya ben bu huzur evinin hademesiyim de sana bir şey soracağım.
Buyur kardeşim.
Ya sen ne kadar güzel bir evlatsın. Bak her hafta geliyorsun böyle Müzeyyen teyzeyi ziyaret ediyorsun elinde çiçeklerle, tatlılarla. Çok güzel bir evlatsın. Çok mutlu oluyorum. Ama bir şey soracağım. Ya sen o kadar seviyorsun anneni. Niye huzur evine koymuşsun anneni?
Müzeyyen benim annem değil, sevgilim kardeş.
Yani haklısın. Her anne oğlunun sevgilisidir.
Öyle değil, ben Müzeyyen'in tokmakçısıyım.
Puh, piç. Oğlum sen yaşlı başlı kadınla gerçekten mi?
Gerçekten kardeş.
Puh, Allah senin belanı vermesin utanmaz şerefsiz kafir. Ulan ben de siz her odadan çıktığınızda gidiyordum o odayı temizliyordum, böyle yerde peçeteler ıslak ıslak. Ben diyordum ana oğul birbirlerine sarılıyorlar, hasret gideriyorlar. Meğer o ıslak peçete... Sen hiç ana... Oğlum utanmıyor musun lan sen?
Neden utanayım kardeş? Ben bu işi para için yapıyorum.
Ne parası?
Jigololuk ücrete kardeş. Her görüşmeye 2000 TL.
Gerçek mi diyorsun lan?
Gerçek tabii kardeşim.
Oğlum ben de olabilir miyim?
İstersen olabilirsin yani, yaparız.
Gerçek olabilir miyim?
Olursun kardeş. Öncelikle gavura vurur gibi tokmakla sitesine kayıt edeceğiz seni. Sonra işini buluruz yani, canını sıkma.
Sen burada bekle. Tam kurban olayım, bir yere gitme, ben de geliyorum.
Nereye gidiyor şimdi?
İstifa edip geleceğim.